Kankilerim hepiniz oyuncu çift günlüğüne hoş geldiniz. Bugün GTA 5 Online'da Ayşe Reis'le birlikte Tron modunda yarışacağız. Aşkım aşkıma dedim ki benden önce geri bu modu birazcık tanı, yarışma çekişmeyle geçsin diye. Ben biliyorum çünkü. Aşkım hazırlandın mı?
Aşkım çok pis hazırım. Rengimi de seçtim. Mor renk. Senin hiçbir şansın olmamakla birlikte sen öldün. Bak geliyor geliyor geliyor.
Hadi gel bakalım.
Nasıl önüne hop güm.
<laughs> Nasıl?
Bakalım. Hadi bakalım. Yala yala aşkım.
Sen çözmüşsün ha modu bu arada.
Aşkım rengimi bulduk diyelim. Oy.
<laughs> Bu arada arkadaşlar
<laughs> Yandım ki ne yandım.
binalara falan çarptığımız zaman da patlıyoruz, haberin olsun gülüm. Şuradan şunu ben bir alayım.
Haberim var aşk. Aha seni gördüm.
Gördüysen gel reis.
Gel buraya portakal.
Ha, geldim mi oğlum?
Gel bakalım.
Hop!
Oy. Şu hızı bir alırsam aşkım. Şu hızı bir alırsam var ya aldım.
Hemen arkandayım.
Lan, hayır hayır. Ölmedim. Çok şükür. Ne oluyor?
<laughs> Kim sıkıştı?
Eyvah buradan nereye kaçacağım?
<laughs> Sıkıştı Allah sıkıştı.
Hayır. Hayır.
Lan nasıl?
<laughs> Gel buraya.
Hop!
Gel. Hayır.
Çok güzel bir fake attım.
Bir dakika. Zıplama nasıl?
Ya, onu da alabiliyorsun.
Bir tanem zıplama nasıl?
Gülüm o da ortadan toplanabiliyor.
Harbi mi? Bana hep hız geliyor. Kaç kaç durum şu an?
Durumu şu anda bilmiyorum.
<giggles> O neydi lan?
<laughs>
Sen duruyorsun ya hızla geldim. Beni mi bekledin?
Tabii reis. Kankiler daha fazla böyle GTA 5'te modların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Biz oynarken çok eğleniyoruz. Umarım sizler de izlerken. <laughs>
Bak kankiler deyince aklım gitti aşkım. Birazcık ortalara mı gelsen? Ha? Face to face.
Harbiden
Köşelerde beklemekle olmuyor ya böyle.
gülüm bir şey diyeceğim. Kaç saat boyunca çalıştın dersine?
10 dakika.
10 dakika boyunca oynadın ve bu kadar mı öğrendin? Hop! <laughs> Hareketlere bak.
Her yeri mor yapayım da sen gör. <chuckles>
Benim ben peşinden ayrılmadım ki. Nasıl çarptı?
Yallah aşkım, yallah. Hadi bakayım.
5-2 öndeyim ama hala.
Hadi.
Sıkıntı yok arkadaşlar.
Umrumda mı?
Birazcık çekişmeli geçsin.
Şimdi 5-3 yapacağım kankiler durumu. Kankiler siz rahat olun bakın. Öyle güzel öğrendim ki şu an oyunu. O bir tak. Lan!
<laughs>
Uy! Bunu da kimse yapamaz benden başka. Şuradan bir atlayalım, zıplayalım, hoplayalım. <chuckles>
Bir saniye. Şu an kafanın karışmasını bekliyorum. Oh, şu kuyruğuna çarpıyordum, az kaldı gülüm.
Peki benim oradan kaçışım nasıldı? Söyle lütfen söyle. Çok iyi değil miydim?
Tabii tabii 10 numara 5 yıldız. Nereye çarptın sen?
Bu evi buraya kim koymuş lan?
<laughs>
O kadar senden kaçtım. Gel buraya. Son sürat geliyorum üstüne. Kaçma.
Hadi gel.
Gel. Hadi.
Karşılıklı çarpışıyoruz.
Hadi. Gel.
3, 2.
Nasıl oldu lan o?
Oha!
Bir şey diyeceğim, ne yaşandı burada?
Aşkım öldü.
Tamam ben ölüm de.
Çok güzel bir şey oldu valla.
Sen de kendi şeyine mi çarptın, kuyruğuna mı çarptın? <laughs>
Evet aşkım, orada kaçacak bir yer yoktu çünkü ama çok güzel değil miydi?
Bu round'un galibi benim aşkım. Şimdi ikinci round'ımıza geçiyoruz.
Çok da bir fark yok. Kankiler öyle bir hazırlandım ki motorumu da bir güzel temizledim. Tekerlekleri <laughs> yağladım. Şu an öyle bir hazırım ki aşkım.
<laughs>
Sen yandın.
Dikkat et, ayağın kayıp da düşmeyesin. Ayşo.
Sen dikkat et de tekerleklerin kayıp da benim ışığıma çarpmasın. Geblo gel buraya.
Hadi geldim bağlım. Hop. <laughs> Çarpıştık Ayşo.
Lan var ya önün bir tık ya bir tık önünden geçsem ölmüştün işte ya.
<laughs>
Şaka gibi ya. Neyse moral bozmak yok.
Artık çok ama çok geç. Arkadaşlar bunun bir de otomatik eşleşme versiyonu da. Ne? Sana çarpmasaydım ölmüştüm biliyor musun Ayşo? Öldü ki. Bir saniye. Nereye çarptı şu anda?
Ölmedim.
Hop.
Ölmedim.
<laughs> Seni ben sıkıştıracağım ki.
Ölmedim. Hala hayattayım.
Şu an sıkıştı.
Hayır.
<laughs>
Ya ama var ya sen aşkım hainlik yapıyorsun ya. <chuckles> Sen beni oraya sıkıştırdın.
Neredesin? Başımın tatlı belası. Neredesin? Sen gezmeye gelmişsin ha buraya, baksana. Hayır.
Abicim nasıl çıkabiliyorsun ya? Nasıl öldün?
<laughs> Ben de seni öldürdükten sonra aşağı düştüm aşkım.
Sen cidden karınca gibisin. Nereden çıktığın belli olmuyor. <chuckles> Korkuyorum turuncudan artık.
Yok, gel sakin ol gülüm. Gel yanıma.
Dur bir yan yana bir buluşalım mı? Hiç kimse hiç kimseye çarpmasın.
Hadi buluşalım. Tamam hadi gel.
Ama bak bir şey yaparsan geliyorum bak.
Aşkım ne yapabilirim? Ama kendi etrafında dönüyorsun. Lan dur ben gelin bari yanına, bekle.
Tamam gel. Gelsene yanıma.
<laughs> Allah çarpıyordum az kaldı.
Gel.
Selamun aleyküm.
Aşkım gelsene.
Geldim aşkım. Bak.
Aleykümselam aşkım.
<laughs> Ama bak son anda kırdın, ayıp ettin.
<laughs> Bir sayıyı da çok görme. Bu moral sayımdı arkadaşlar. Birazcık aşkımızı kullanma. <chuckles>
Sana bir şey mi? Sen yap. Ya nasıl?
Dereray. Ben dedim moral sayımdan sonra ben açılırım. Beni biliyorsun aşkım.
Zaten az önce sen bana o hainliği yapmasaydın ben sana yapacaktım biliyor musun? Hop.
Sen ağlıyor musun?
<laughs> Bu yukarıda bir şey var lan arkadaşlar.
Oy.
Bir saniye bakalım bu neymiş? Ne aldım ben şu anda? Active Zone. Bak bunun ne olduğunu bilmiyorum. Gülüm gel bakayım senin üzerine deneyeyim. Hop. Oha yavaşlattım. Sende de yavaşladı mı?
Bu ne? Yavaşlat. Yavaş.
<laughs>
Hareket edemedim ben.
Tamam gülüm ben yavaşlattım işte.
Bu nasıl bir şey?
Sen rahat olsana, kum saatini aldım.
Dedim gaz bitti herhalde motorda. Şu an kaç kaç durum ben sinirleniyorum.
<laughs> Bekle dur.
Aşkım sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Seni ben var ya çok seviyorum aşkım.
Ben de seni çok seviyorum <laughs> hayatım benim.
Aşk.
Geçmiş olsun.
Aşkım kaybetmek. Kaybettim mi?
Yok kazandın yani.
Abi şaka gibi ya.
Kaybettin tabii.
Şaka gibi ya.
Benim olduğum yerde kazanma ihtimalim var mı reis?
Kaç kaç bitti?
Bu turda gülüm ben 3 kere ölmüşüm. Sen 7 kere yine. Ben 6 kere vurmuşum. Sen 2 kere.
Ama ben daha yeni ısınmıştım.
Tamam hadi 3. tur daha zaten hiçbir şey bitmedi.
Harbi mi? Ben bitti zannettim. Gel. Sana şunu söylemek istiyorum. Bak beni dinle. Motorlarımızın güzelliğine bir bakalım. Kankilere bir tanıtalım.
Tamam.
Sonra yarışma başlasın. Ne diyorsun?
Olur bana hava hoş. Gel aşkım. Şu anda tamam söz yok.
Ama hainlik yok bak bu kez.
Yan yana bir duralım. Bak yavaşla yavaşla yavaşla. Bak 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 hızlı oldu.
Ama hainlik yaptın.
<laughs> Ben mi yaptım sen mi yaptın?
Hainlik yaptın.
Hop. Bir dakika. Hop. <laughs> Sıkıştırdım şu an arkadaşlar. Bak bak öldü.
Aşkım yapma. Aşkım yapma. Yapma işte bunu.
Ben de öldüm. Ulan duvara çarptım öldüm ya.
Ben var ya aşkım. Şu saatten sonra beni tutabilene aşk olsun.
Sen yaşıyor musun?
Yaşıyorum tabii. Ne sandın?
Nasıl sen oradan kurtulabildin gülüm?
Köşeden köşeden kaçtım diyelim.
Hop.
Oy ne ara geldi? Bak beni hep buraya sıkıştırıyorsun.
<laughs>
O zaman kaçacağım şuradan.
Şunu alayım. Nereden çıkacağını biliyorum kankiler. <laughs> Nasıl kaçıyor? Gelmiyor.
<laughs> Kaçarım.
Hop. Kaçarsan yakalanırsın prenses.
Sen var ya hainsin aşkım. Bekle.
<laughs>
Bütün her şeyi kullanmam lazım. Aşkım gel lan sana bir şey söyleyeceğim.
Hadi geldim geldim.
Gel yavaşla.
Hop. <laughs> Niye bu zıplama bu kadar az zıplatıyor?
Aşkım şu zıplamayı bir çözebilsem alabilsem ben.
Aşkım hiç alma, çok yavaş zıplatıyor, ölürsün. Ben az önce o yüzden öldüm. Yandım sevda ocağında.
Aşkım aşkım diye. Nasıl lan?
<laughs>
Nasıl? Ne yaptın? Sen yine mi yavaşlattın beni?
Yok aşkım hiçbir şey yapmadım. Sen kendi kendine bir şeyler yaptın.
Abicim bak gel çok sinirliyim. Yanıma gel.
Hop. Nasıl ya?
Çok güzel fake attım da.
Ölümsüzlüğüm varmış ya.
Yo ölümsüzlüğüm yoktu fake attım. Ben senin arkandan geleyim ya.
Hayır.
En garanti bu.
Bence de en garanti bu.
<chuckles>
Hoş geldin. Ne yapıyorsun? Nereye zıpladın?
Ben nereye çıktım lan böyle?
Şu an sıkıştın.
Hoş buldum.
Bir dakika.
<chuckles> Aşkım yapma şunu.
Hadi bakalım. <laughs> Geçmiş olsun.
Bak deliriyorum yapma şunu ya.
Yandım sevda ocağında.
Sen ben de bir kere.
Dört bir olsun mu yanında? Nere rey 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 rey. Hop. Aşkım gel sana kum saati aldırtırım.
Nereden?
Gel beni takip et.
Geliyorum.
Ama bak harbi diyorum bir şey yapma. Sadece sen de basınca tepkini öğrenmek istiyorum. Çık şuradan yukarıya.
Tamam o ne işe yarıyordu?
Yavaşlatma yeri işte şu rampadan yukarı çık. Sıkıştım. Hayır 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 sıkıştım.
Tamam bak gelme arkama.
Ulan ne yapıyorsun be aşkım?
Dur çıkamadım. Çıkamadım dur sen alma sakın. Kendi kuyruğuna da çarpmazsın.
<laughs>
<chuckles>
Abi şaka gibi ya. Vallahi şaka gibisin gülüm ya.
Vallahi ben var ya Kamil gibi oynadım ya. Şu rampa nerede, dur çıkıyorum şimdi.
Al işte kum saati gitti ki artık.
Hii, rampaya çıkmış.
Yeri değişti. Yeri reis ya. O zaman alana kadar.
O zaten her zaman gelmiyor. Gelmiyor.
Hop öldü. <laughs> Allah. Çok gülen işte böyle.
Aşkım ben senden kaçamam ki. Gel.
Çarpışalım.
Çarp.
Zınk. Güzel bir çarpışma oldu bence. Bir daha denemeye var mısın?
Harbiden. Gel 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 gel.
Bak hareket. Ah! <laughs> Ya Allah'ım yarabbim. Kendi kuyruğuma çarptım.
<laughs> Ama önüne bakmayı da unutma aşkım.
Ama delikanlı gibi çarpmışsın aşkım ya.
Önüne bak. Bak ayıp ediyorsun.
Aşkım.
Delikanlığıma laf ettirmem, gel buraya.
Bana bak, ben hareket çekiyorum bak. <laughs> Aşkım.
Uy, kalp çizelim mi? Gel.
Aşkım mouse'un sağ tıkına bassana. Basılı tut.
Ona.
Basılı tut.
Vay.
<laughs> Hareket çekiyor.
Bak bak bak.
<laughs>
Daha önce niye söylemedim bunu? Ben böyle dolaşırdım. <laughs>
28 saniye kaldı. Kendi kuyruğuna çarpacaksın. <laughs> Ne yapıyorsun?
Bak yuvarlak oluşturdum.
Ulan 19 saniye.
<laughs> Çok eğlenceli ya.
Gülüm. 15 saniyede beni öldürdün öldürdün. Öldüreceğim bu maçı kazandı sayacağım seni. Hop. <laughs> Geçmiş olsun.
Aşkım. Bekle, hala şansım var.
Bitti artık. Son şanstı.
15 saniye ne çabuk doldu.
38.600 dolar cukkaladım ben. Sen kaç para cukkaladın?
Ben de 14.900.
Allah bereket versin reis. <laughs> Sen kazandın o aşkı.
Ama ben kazandım değil mi? Aşkım akşam nasıl olur ki lan bu? Akşam oynanıyor mu?
Akşam da oynanıyor. Hadi gel bir turda akşam çevirelim.
Işıkları merak ettim nasıl göründüğünü.
Aşkım bu seferki mod birazcık daha farklı bak. Karanlık ama farklı.
Oy, sanki bu daha mı güzel aşkım?
Vallahi
Karanlıkta ışık daha parlak ya.
ben de daha önce hiç oynamadım ama mesafe çok kısa gözüküyor ya.
Ateş çemberinden geçtim.
Baba niye geçti şu an orada yani? Amacın ne? Allah çarpıyordum az kaldı.
Aşkım sen niye geçtin madem? Burası daha küçük ve daha çok avantajımız var.
Ben seni takip ediyorum gülüm. Amacımız yine birbirimizi öldürmek.
Tamam da ben seni niye öldüreyim aşkım, yaşatmak varken Allah aşkına.
<laughs> Ama biri kazanan olacak. Sen demedin mi bana bir şans daha ver? Verdim sana o şansı.
Ben oradan geçtim senin önünden, sana dokunmadım ama sen naneyi yedin.
Dokunmadım değil, dokunamadın aşkım. <laughs> Öyle.
Öyle mi? Test edelim mi?
Ya sen kaçıyorsun bu arada gülüm. Savaşman lazım. Hep ben sana geliyorum. <laughs>
Ben şu an çok sinirliyim. Ulan var ya, küçükken oynadığımız yılan oyunları gibi. Orada da hep kendi kuyruğuma çarpıyordum. Burada da böyle oluyor.
Nasıl çarpmadı ya? Sen çözdün ama ha ikinci turda.
Aşkım ben bir yere çarpmamayı çözdüm.
<laughs> Zek!
Senin önünü kestim.
Oo, alttan geçtin.
Nasıl?
Çarptın ama res.
Ama var ya, hayattaki şansımı kullandım, gördün mü?
<laughs> Gördüm gördüm.
Aşkım nasıl olabilir bu?
Gel, gel face to face. Gel, gel.
Paca tu paca diyorsun ha?
Yüzleşmekten kaçma, gel.
<laughs> Yüzleştik aşkım.
Gerçekten ışığına falan değil. Bildiğin sana çarptım, gördün mü?
Gördüm gördüm. İşte şimdi senin çıranı yaktım Ayşe Hanım.
Ne oldu? Dur, şuradan bir şey alınıyor. Ben de alacağım.
Ayşe senin çıranı yaktım.
Hop aşkım, senin çıranı ben yaktım.
Hop. Gel buraya.
Hayır.
Gel buraya.
Ağır vasıtayım şu an. Hayır.
<laughs>
Ama bu haksızlık, hareket etmiyor ki.
İşte sen de al o kum saatini. Sen de beni hareket ettirme gülüm.
Şu an farz et ki ben babamım. Ve sana doğru böyle geliyorum motorla. Ne yapabilirsin?
Al kum saati var. Kum saatini al.
Bu saatine başlarım lan.
Alamazsan ben alırım. Vallahi ben gidiyorum almaya.
Alırım bu arada. Sakın alma. Hayır, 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 hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Aldım. <laughs> Ben çarptım.
Aldım. Ne? Kim aldı? Kim aldı? Ben aldım mı?
Sen aldın aşkım. E'ye bas. Basıyor mu E'ye?
Ben niye burada bastım E'ye?
E'ye bas.
Bastım.
Oha ne yaptın?
Haydi, hadi bakayım. Hadi. Ne oluyor lan?
Bu arada sen basmamıştın, ben basmıştım biliyor musun? Hop.
Yemin et.
<laughs>
Lan dibimden ne arıyorsun? Turunculu.
Ay şu ya.
Abicim ya. Bıktım artık, bıktım ya.
Gece olsun istedin. Bana bir şans daha ver dedin. Yine yapamadın. Yine yapamadın. Bu son tur. Eğer ki beni 3 kere, hadi 3 kere değil de 2 kere öldür. Seni komple bütün oyunun, videonun kazanını yapacağım.
Tamam. Ben düşündüm ki şimdi gece ya. Motorların ışıkları var dedim. Benim ışığım da var dedim. Dedim aşkımın gözünü alır dedim. Oynayamaz diye düşündüm de sen hain çıktın ya.
Hainlik mainlik yok. Ne oldu lan?
Ben seni görmedim.
Gülüm karşılıklı başladık da ölümsüzlüğüm vardı. Sen nasıl patladın? Ben onu anlamadım.
Ödülü alacaktım. Ben seni görmedim bile.
Beni totalde 2 kere öldür.
Karanlık ya.
Hop.
Abicim.
Oho. Biz hiç oynamayalım ya arkadaşlar.
Başlayacağım, benim motorum bozuk.
Ben otomatik eşleşmeden daha sağlam rakipler bulayım arkadaşlar bence.
Ama sen böyle dersen
Bak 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 hop. Yine öldü. Nasıl lan?
bunu demeyecektin.
Nasıl aşkım?
Bana bunu demeyecektin.
Oo. Bir kere öldürdün.
Hadi bakayım.
Tebrikler. 8-1 öndeyim.
Hadi bakayım. Ama nereden kurtuldum gördün değil mi?
Tabi tabi tabi. Hop. <laughs>
Hayır, hayır, hayır. <laughs> Tam daha bitmiş değil. Bir kere daha öldürürsem kazanmış sayılacağım. Öyle dedin.
Tabi tabi öyle dedim aşkım. Geldi ve öldü. Ne?
Yallah.
Nasıl öldürdüğünü sen bile farkında değilsin ha.
<laughs> Böyle fake attım ki aşkım sana ve ben bütün turların kazananı mor motorlu Ayşe Reis. Hadi bakayım, hadi hoppa.
Peki sen bunu kendine yedirebilecek misin aşkım? Benim bildiğim Ayşe bir iki sayı daha ister.
Neyi? Kendi verdiğin sözü tutmuyorsun ki.
Hayır söz sözdür, tamam sen kazandın. Ama benim bildiğim Ayşe böyle kolay şeyleri kabul etmezdi.
Sevmez ve üçüncü sayısını alır. Doğru bildin aşkım.
Ama öyle değil.
<laughs> Geç onları geç. Moralim bozuldu senin, ses tonun düştü.
Hayır, kabul etmen lazım.
Ne oluyor ne oluyor?
Kabul etmen lazım.
Ettik işte, 3 sayı aldık, daha ne yapalım ya?
Bu saatten sonra 2 sayı alırsan seni kazandım sayarım.
Delirtme beni. Ya he he he. Oldu oldu aşkım. O tur boyunca o kadar sayı alamamışım ben. Sen ne saçmalıyorsun?
Tamam, sen kendi etrafında dönüyorsun. Ne yaptığını da bilmiyorsun. Baksana bak bak.
Ne yaptığımı bilmiyor muyum?
Sıkıştın. Sıkıştın. Nasıl içinden geçiyor?
Ne?
<laughs>
0'a 0 mı? Bunu var arkadaşlar, size yemin ederim. 0'a 0'dı biliyor musunuz? Dip dibeydi ışıklarımız. Nasıl geçtim lan ben orada?
Ben de şaşırdım.
Sen şaşırmaya devam edeceksin gel.
Hop. Of be. Ortada kum saati mi var? Benim onu almam mı lazım? Ve
Kaçan bir geblo mu var?
seni şimdi
Benim senden kaçmam lazım şu an.
çıranı nasıl yakıyorum?
<laughs> Hiç ağır hareket edemem.
Sen iyi seyret, iyi seyret. Hop. Valla nasıl kaçıyorsun Ayşo?
Ben var ya kaçacağım, kaçarım.
Ayıp ediyorsun ama ya.
<laughs> Geliyor, geliyor. Başımın belası geliyor.
Ayşo. Ayşo. Ya kum saati boşa gitti ya.
Seni şöyle bir öldüreyim. Hadi bakayım.
Ama çok kaçıyorsun reis. Vallahi çok kaçıyorsun.
4. 4 sayı. Oğlum kaçmamak diye bir şey yok. Sayı almak mühim olan. Hadi bakayım.
Ölmedim ki.
Anam nasıl ölmedin?
Ya zıpladım senin kuyruğunun üstünden.
<laughs> Çok zıplama. Kaç sayı aldım sen görüyor musun? Bak ben hiç kaçmıyorum aşkım. Ben hep sana doğru geliyorum. Sen kaçıyorsun.
Al işte. Beni sarmıyor artık arkadaşlar şu an.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Turunculuğu aşkım. Gel buraya hayatım. Ay.
Bu oyun burada biter aga. Geçmiş olsun.
Tamam. Ben kaç sayı aldım? Lütfen.
Kazanan Geblo TV ve 21.000 doları da Indira Gandhi yapıyor.
Yok. Yok.
Sana geçmiş olsun prenses. Level'ım da atladı şu anda.
Yok.
Ben kazandım.
Sen ayıp ettin.
Ayıbın yolu kayıp prenses. Sana dedim 2 sayıda.
Bak söz ağızdan bir kere çıkar. 4. Görüyor musun? 4 sayı almıştım.
Arkadaşlar Ayşe 7 kere öldü.
2 sayı alsam bile kazandım sayılacaktım.
Kankiler umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Ya aşkım o zaman tutamayacağın sözler verme.
Bu GTA 5'in de <laughs> Tamam sen kazandın. Daha fazla <laughs> GTA 5 videoları istiyorsanız kankiler yorumlarda belli edin, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Biz oynarken çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
O zaman kankiler bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz kankiler.